Anadolu kaplanlarının öncülerinden, tekstil sektörünün efsane ismi Esat Sivri, 1933'te Denizli'nin Kaplanlar Mahallesi'nde dünyaya geldi. Henüz ilkokula giderken bir yandan da terzi olan babasının yanında çıraklık yapan Sivri, daha sonra babası Kazım Sivri tekstil işine başlayınca, ortaokulu bitirdikten sonra 16 yaşında artık onun yanında tam zamanlı olarak iş hayatına atıldı. Askerlik görevini tamamladıktan sonra yeniden babasının yanına döndü ve hayal ettiklerini hayata geçirmek için kolları sıvadı. Babasını da ikna ederek iflas eden Sarayköy Pamuklu Sanayi'nin ortaklarından biri oldu. Artık tekstil işini iyi öğrenmiş, bu sektörün yakında çok daha büyüyeceğini öngörmüştü. O yüzden ne yapıp etmeli, bu sektörde gelecekte de var olabilmek için büyümeliydi. Özellikle dokumada geçmişi derin olan Denizli, o yıllarda halen küçük tezgahlarla çalışan işletmelerden oluşuyor ve şehir için bir ölçek ekonomisi yaratmıyordu. Bunun için planlarını devreye sokan Sivri, Denizli ve çevresindeki dokuma tezgahlarının entegrasyonunu sağlamak için boya baskı fabrikası kurmaya karar verdi. Ancak bu çok büyük bir işti ve babasıyla kendisinin yapacağı türden bir girişim değildi. Çok uzun zamandır aklında olan planını hayata geçirmeye karar verdi ve o genç yaşında çok tecrübeli bir girişimci gibi davranarak bölgedeki 100 işletme ya da tezgah sahibini ikna etmeyi başardı. Evet, artık hayallerine giden yolda büyük bir adım atıyor ve 1972'de kısa adı DEBA olan 100 ortaklı Denizli Basma ve Boya Sanayi'ni 17 bin lira sermaye ile kurmayı başarıyordu. İnşaatı yaklaşık 2 sene gibi bir sürede tamamlanan fabrikanın tüm makinelerini yurt dışından getiriyor ve böylece asırlardır dokuma sektöründe var olan Denizli tekstil sektörünü modern üretim modeline geçiriyordu. DEBA birkaç sene içerisinde umulandan da fazla büyüdü. Hem bu fabrikanın çalışma koşulları hem de işçilerine çok iyi ücretler veren Esat Sivri'nin ismi kısa zamanda Denizli ve çevresinde dilden dile dolaşırken yarattığı katma değer de tüm gözlerin bu şehre çevrilmesine neden olmuştu. Anlatılanlara göre artık sadece Denizli ve ilçelerinden değil, yurdun hemen her yerinden insanlar bu fabrikada çalışmak için müracaat ediyordu. Zira Sivri, gözü gibi bakıp kolladığı çalışanlarına emeklerinin karşılığını fazlasıyla vermekle kalmamış, 1200'ü aşkın işçisini bir gecede sendika üyesi yapmıştı. Üstelik asla patron tavırları sergilemiyor, adeta çalışanların mesai arkadaşı gibi davranıyordu. Kendi anlatımına göre şımarık ve gösterişli bir hayat onun ailesinde adeta yasaktı. Mesela bir Volkswagen araba almayı çok istiyordu. Bunu babasına söylediğinde, "Dur bakalım biz eşekten yeni indik ne arabası" yanıtını almış, "Bizim eşeğimiz olmadı ki" diyecek olduğunda ne demek istediğini anlayıp söylemekten vazgeçmişti.
Oysa pazarlama için memleketin birçok şehrini dolaşırken alabildiğine yoruluyor, İstanbul'a geldiğinde ise Sultanhamam'a gitmek için verdiği taksi parasına yanıyordu. Kazandığını biriktiren ve yatırıma dönüştüren Esat Sivri, Cumhuriyet döneminde kurulan ve adı daha sonra İktisat Bankası olarak değişen Denizli İktisat Bankası'nın en büyük hissedarlarından biri haline geldi. Bu bankayı daha sonra Erol Aksoy alacak ve hisselerle ilgili Esat Sivri ile aralarında anlaşmazlıklar yaşanacaktı. 80'ler, Deba için adeta altın yılların başlangıcı olmuştu. Türkiye'de başlayan büyük ihracat hamlesinde tekstil sektörünün en önemli firmalarından biri olan Deba, kendi alanında büyük ihracat rakamlarına imza atmaya başladı. Denizli'deki tesislerde 102 bin metrekare alanda üretim yapan Deba, 20'den fazla ülkeye ihracat yapıyordu. Tesis ayrıca Levi's, Dockers, Hugo Boss gibi ünlü markalara yaptığı üretimin yanı sıra kendi yarattığı Unicart, The Pantalone, Laodikia ve Colossae markalarını da ihraç ediyordu. O artık 7 fabrikasıyla Denizli'nin en büyüğü, Türkiye'nin ise üretim devlerinden biri haline gelmişti. Anadolu'da böylesine büyüyen bir dev, basının da bir hayli ilgisini çekmekteydi. Gazeteler röportaj için kendisinden sürekli randevu talep ediyor, söyledikleri gündem oluyordu. Milliyet gazetesinden Özcan Ercan'a verdiği bir röportajda, hayatı boyunca çok çalıştığını vurgulayan Sivri'nin "işimle metres hayatı yaşıyorum" sözleri çok konuşulmuştu. Sivri bu röportajda ayrıca başarının sırrının risk almak olduğunun ısrarla altını çiziyor ve başarının altında risk almak yatıyor. Eğer riske atılmaktan çekinmiyorsanız parayı da mutlaka kazanıyorsunuz diyordu. Ancak 90'ların sonlarına doğru ekonomide alarm zilleri çalmaya başlamıştı. Bu arada yeniden yatırım yaparak büyümek için dövizle kredi alan Esat Sivri, 2001 krizine yakalanmış, borçlarını ödemekte zorlanmaya başlamıştı. Üstelik bu dönem tekstilde büyük bir arz fazlası oluşmuş, rekabet alabildiğine zorlaşmış ve ayakta kalabilmek şimdi çok daha güç hale gelmişti. Yaşanan bu müşkül durumu her fırsatta dile getiren Sivri, gazetelere verdiği röportajlarda yaşanan çöküşe sürekli dikkat çekmekteydi. Hatta bir gün katıldığı bir televizyon programında yırtık çoraplarını göstererek adeta isyan ediyor ve "Biz Anadolu kaplanları değil eşekleriyiz" sözleri uzun süre gündem oluyordu.
Kendisi eğitim alamamış olsa da eğitime çok önem veren Esat Sivri, memleketinde bir okul yaptırmıştı. Ayrıca Denizli'nin kültürü konusunda alabildiğine hassas olduğu bilinen Sivri, Zeus'un şehri olarak bilinen Laodikya'da kazı işinin Kültür Bakanlığı tarafından İtalyan arkeologlara verilmesine çok içerlemiş, yabancılar bir tane çıkarır bir tane götürür diyen Sivri, kazının tüm maliyetini kendi üstlenmişti. Hatta bununla da yetinmeyen Sivri, sabah kalkar kalkmaz kazı alanına gidiyor, zamanının önemli bölümünü buraya ayırıyordu. Bu arada tekstil kenti sayılan Denizli'de işler pek de iyi gitmiyor, sanayici ses yükseltmeye başlıyordu. Özellikle tekstil sektöründeki bu kan kaybından en fazla etkilenenlerin başında ise şehrin en büyüğü olan Esat Sivri gelmekteydi. Evet, şirketin zorda olduğu biliniyordu ancak birçok kişi onun bu günleri de atlatacağını, üstesinden geleceğini düşünüyordu. Fakat olmadı. Borçlarını ödeyemeyen şirket 2009 senesinde üretimi durdurdu. Esat Sivri, üretim durduktan sonra da banka el koyana kadar her sabah fabrikasına gitti. Fabrikayı niye terk etmediğini soranlara da "Ben buradayım, gelmezsem saklanmış olurum" yanıtını veriyordu. Hürriyet gazetesine yaptığı açıklaması ise gerçekten yürek parçalayan türdendi. Sivri bu söyleşisinde, yıllarca aslansın kaplansın diye avuttular. Kaplan ne iş yapar? Bizim yaptığımız iş eşeklik. Param yok, borcum çok, iş arıyorum. Bana uygun bir işiniz varsa talibim. Hala eşek gibi çalışabilirim diyordu. 37 sene süren başarılarla dolu maceranın sonunda arabası bile haczedilmiş, emekli maaşının bir bölümü de borçları nedeniyle kesilmişti. İş dünyası da bu kadarını beklemiyordu. 2000'e yakın insan çalıştıran, Denizli Sanayi Odası ve Denizli İhracatçılar Birliği'nin kurucularından olan böylesine büyük bir sanayicinin bu şekilde batması beklenen bir şey değildi. Hayatını adadığı işini daha da büyütebilmek için kredi almış, ansızın gelen 2001 kriziyle kur girdabına yakalanmış, elinden geldiğince direnip kurtulmaya çalışmış ancak başaramamıştı. Krizleri ben yaratmadım, devalüasyonu ben yapmadım diyen Sivri, ama benim şanssızlığım, demek ki beceremedim. Her zaman birileri kendisini batıracak kadar sermaye koyar. Ben de kendimi batıracak kadar sermaye koydum ve kaybettim. Tabii ortaklarımın parasını da kaybettim. Maalesef böyle oldu ifadelerini kullanıyordu.
Uzunca bir süre dik durmaya çalışan Esat Sivri, aradan 3 yıl geçtikten sonra kendisini ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi temsilcileriyle yaptığı görüşmede artık dayanamıyor ve gözyaşlarına boğuluyordu. Diğer yandan sağlığı da bozulmaya başlamıştı. 2015'te yaptığımız belgesel çekimi için sözleştiğimiz saatlerde ne yazık ki hastaneye kaldırılmıştı. Hastanedeki yatağında yaptığımız söyleşide hem kendisinin hem de sektörün nasıl zorlukları aşarak bugünlere geldiğini adeta anlatmakla bitirememişti.
Ne oldu biliyor musunuz? Bütün yılda 187 bin dolarlık iş yaptık. O da vasıtalı ihracat dediğimiz bu. İkinci sene tekrar gittik. Ha dedik, bu böyle olmuyor.
Bir zamanların büyük sanayicisi, Anadolu'nun Koç'u lakaplı Esat Sivri 2019 senesinde yaşamını yitirdi. Cenazesinde yaşananlarsa üzüntüyü kat be kat artırdı. Maaşlarını alamadıklarını söyleyen işçiler haklarını helal etmemiş, Sivri'nin yakınlarına da tepki göstermişti. Ne yazık ki böylesine meşakkatli ve 10 yıllar boyu başarılarla taçlanmış bu girişimcilik hikayesinin sonu çok üzücü, çok tatsız bitmişti. Ancak her ne olursa olsun, onun ismi Türk sanayinin, özellikle de Anadolu sanayinin unutulmazları arasına girdi ve yaptıklarıyla hakikaten önemli bir iz bıraktı. Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup, bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.